Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese istediği efsanevi çıksın.
Düşmanlarım güçlü olabilir ama bu benim güçsüz olduğum anlamına gelmez.
Kusura bakma, elim çarptı. Kusura bakma. Yavaş. Ya, lütfen kusuruma bakma. Elim çarptı. Kusuruma bakma.
Yer kaçar ister. Özel harekat gelince sistem yer kaçar ister. Bordo mavi bere.
Anana senin 30 metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı ayağa kalk.
Aman demola, aman demola.
Elçiyi ve emanetini be akıl mekeme jin bine mirmir bine jin babu kıyamete.
Миражи облака высокого полета. Она кричит: звезде помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, что ты
Sevdiğim kızın taklidini yapayım mı?
Tamam. <laughs> Ben de sana sevdiğim erkeğin taklidini yapacağım.
Tamam.
Tamam. <laughs>
Tamam.
Tamam.
Look at my drip, drip, drip.
Gece çöker, günler solar, gözlerime yaşlar.
Ne oldu lan? Hastayı kaybetmek üzereyiz. Yeni bir beyne ihtiyacımız var. Beyin ne kadar? Erkek beyni 5000, kadın beyni 200 dolar. Erkek neden bu kadar pahalı? Çünkü erkeklerde beyin nadir bulunur.
Them a twist waistline can't resist. Watch out for this, I dem a dance lyrics. Mash up the place, push you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. Mash up the place.
Vallahi kaşınıyor.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Hani bir tamam, iki tamam, üç tamam, dört tamam, beş tamam. Ama artık yeter.
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi.
I mean, where the fuck should I really even start? I mean, where the fuck should I really even start?
Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader? Tecavüze mi uğradınız?